Merhaba arkadaşlar. Bugün Black I P A yani siyah I P A biramızın tadım günündeyiz. altmış iki numaralı fermentasyonumuzmuş bu. Bakalım nasıl olmuş. Bunun yapım videosunu daha önce paylaşmıştım. Linkini ekliyorum. Oradan ulaşabilirsiniz daha önce seyretmediyseniz. Bu biramız orijinal gravitesi bin altmış dörttü. Final gravitesi bin on dört. altı nokta seksen üç alkol oranına sahip bir biramız. altı haftadır şişede. Yani şişeledikten sonra altı hafta geçti. Ve şu an tatmak için ideal bir zaman olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu tip siyah biraların biraz uzun süre şişede kalıp olgunlaşması gerekiyor. Köpüğü çok yoğun değil. Tek kesme şeker atmıştık buna. O da birazcık az kalmış diye düşünüyorum ben. İki tane atılabilirmiş. Final Gravity'si bin on dört olduğu için aslında ben tek attım. Çünkü çok fazla da gazlı olmasını istemedim. Karamel renginde bir köpüğü var. Yoğun, güzel bir köpük. Ama çok kalıcı olacağı benzemiyor. Ama güzel bir köpük. Böyle bir siyah bir birada bekleyebileceğiniz kaliteli bir köpüğe sahip aslında. Rengi tamamen simsiyah bir renge sahip. Yani koyu kahverengi mi diye bakıyorum ama yani gerçekten koyu kahverenginin ötesinde bir renge sahip. Güzel, harika bir görüntüye sahip bir bira olmuş. Şimdi kokusuna bakalım. Şerbetçi otundan gelen böyle çekimsi kokular var. Hani şerbetçi otusun, otunun kendine özgü bir kokusu vardır ya. O kokular var ama onun yanında aslında biraz daha baskın olan yanık maltlardan gelen kahve, karamel, belki de biraz çikolata tarzı böyle hoş kokulara sahip. Çok az belki çam benzeri de bir koku alıyorum. Bir daha kokluyorum. Gerçekten davetkar bir kokuya sahip diyebilirim. Çok fazla ayırt edici kokular yok. Böyle işte yok o mandalina kokusu yok, kavun kokusu gibi ayırt edemem. Ama şerbetçi otundan gelen kokuya sahip ve yanık kokular da baskın. Özellikle kahve ve karamel. Biraz önce söylediğim gibi. Tadına geçelim.
Hmm, burukluk var. Çok hafif. Çok güzel bir burukluk var. Ama aynı zamanda maltlardan gelen hafif yanık tatlar da var. Ve bu ikisi birbirini dengeliyor. Gerçekten e, harika bir his. Çünkü buruklukla başlıyor ve yanıklıkla devam ediyor. O aradaki geçişi hissediyorsunuz dilinizde. Gerçekten çok hoş olmuş. Bir daha tadına bakmak istiyorum. İlk hissettiğim çünkü buydu. Hmm. Böyle bir miktar odunumsu tatlar da alıyorum. Yani bu aslında maltla büyük ihtimalle şerbetçi otu tatlarının birbiriyle karışmasından kaynaklanan damağımda hissettiğim tatlar. Çünkü ayırt edemiyorsunuz bu ikisini. Çok alışık olmadığımız bir tat profili aslında. Çünkü siyah biralarda normalde bu kadar fazla şerbetçi otu kullanılmaz. Bunda biliyorsunuz ki Magnum, Citra, Amarillo, Centennial kullanmıştık. Ve bunları her adımda kullandık. Hem Whirlpool yaptık hem dry hop yaptık. O yüzden çok fazla yanık malt var. Aynı zamanda çok fazla şerbetçi otu var. Böyle ikisinin bir savaşı varmış gibi ama kesinlikle kötü değil. Çok güzel, harika e, tatlara sahip. Bir kere daha tadına bakacağım. Bitişi tatlı değil. Dry bir bitişe sahip. Öte yandan ağız dolgunluğu için orta seviyede diyebilirim. Ama çok tatmin edici. Yani içtiğiniz zaman gerçekten wow, bu ne dedirtecek şekilde tatmin edici bir bitişe sahip. Çok yoğun tatlar var. Çok farklı şeyler hissediyorsunuz ama bunları gerçekten ayırt etmek o kadar da kolay değil. Odunumsu tabirini kullanmamın sebebi aslında bunların hepsinin bir toplamı olmasından kaynaklanıyor. Aynı zamanda çam tarzı bir aroma da var. O da şerbetçi otu, dry hop adımları vesaire oradan geliyor diye düşünüyorum. Tropikal meyveler vesaire o tip şeyler de mevcut.
Kesinlikle şu anda çikolata ve kahve karışımı ve ipeksi bir his damağınızda. Onu yaşıyorum. İçmesi çok kolay. Çok keyifli bir bira. Alkolü asla hissetmiyorsunuz ki altı nokta seksen üç alkol var ki içindeki şekerle vesaire bu daha da yükseldi. Aslında yedi civarı belki de şu anda alkole sahip bir bira bu. Ama mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel bir bira olmuş. Böyle bir birayı yapmak her zaman nasip olmaz diyorum. Tesadüfen olmamıştır umarım. Tekrarını yapabiliriz bunu. Gerçekten çok güzel. Çok keyif alarak içiyorum şu anda. İzninizle bir yudum daha alacağım. Yuttuktan sonra ağzınızda bir burukluk kalıyor. Ama çok hızlı bir şekilde burukluk yok olup yerini çikolata ve karamel tatlarını bırakıyor. Bu gerçekten hoş bir şey olmuş. Daha önce böyle bir şey hiç yaşamamıştım. Yani bir ağzınızda tat kalıyor ama o tat yok olup başka bir şey baskın oluyor. Gerçekten çok güzel. Bu birada tabii en önemli şey belki de şerbetçi otuyla malt aromalarını, tatlarını dengeli yapabilmekte. Çünkü ikisi de güçlü özelliklere sahip. Yani bu şerbetçi otu yoğun bir bira. Şerbetçi otu baskın olmak istiyor. Burukluklar, diğer aromalar, tatlar ama yanık maltlar da baskın. Onlar da ön plana çıkmak istiyor. İkisi bir arada bu birada ve bence oranları tutturmuşuz. Yani şerbetçi otu oranları, kaynatma süreleri vesaire bence gayet başarılı. Ben bu birayı gerçekten beğendim. İleride bir bira üretecek olsaydım bu bira onlardan bir tanesi olurdu. Çünkü bu bence <laughs> gerçekten ticari olarak üretilse gayet başarılı olabilecek bir bira. İzninizle son bir yudum almak istiyorum. Çok hızlı bitti gördüğünüz gibi çünkü içmesi gerçekten çok kolay. Çok keyif verici bir bira. Keşke hepinize bundan birer bardak verebilseydim ve birlikte tadına bakabilseydik. Bu kadar başarılı bir bira yapacağımı gerçekten beklemiyordum. Yani inanılmaz. Gerçekten çok güzel. Tabii ki şişedeki altıncı haftasında olmasının da bunda etkisi var.
Şeyde daha ikinci haftalıkken bunun tadına baktığımda tatlar birazcık birbiriyle böyle dengeli değildi. Şerbetçi otunun burukluğu vesaire daha güçlü bir şekilde ön plandaydı. Bir sanki tat yerini arıyormuş gibiydi. O yüzden biraz daha beklettim. Geçen günlerde tadına baktım. Dedim ki bu altın değerinde bir bira olmuş gerçekten. Ve bugün de bunun tadım videosunu çekmek nasip oldu diyelim. Gerçekten çok güzel. Söyleyeceklerim bu kadar. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olursanız birlikte daha çok biralar yapar, tatlarına birlikte bakarız. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Hepinize afiyet olsun.